Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bugünkü falıma. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkmış. Üstünüzden üç parça sıkıntı atıyorsunuz. Bakın atmışsınız. O kadar nankör, o kadar ee, sansar, böyle tilki gibi kurnaz ve nankör ve sivri dilli bir düşmanınız var. Buna çok dikkat edin. Sizin nasiplerinize el koymaya, böyle sanki size iyilik e, dokunmaması için gayet de çaba göstermek üzere bir kişi var hayatınızda. Yakınınızda çünkü bu insan. Orta boylu, hatta kısa boylu da sayılabilir. Yapılı biri, toplu biri, esmer biri, erkek mi bayan mı bu belli değil ama bu kimse çok tehlikeli. Çok nankör, çok iyilik yapmışsınız buna, çok e, güzellikler yapmışsınız ama o sürekli sizi kıskanıyor. Sürekli içten içe e, fesatlık, çekememezlik, bir de nasibinize el koymaya çalışıyor. Buna çok dikkat edin. Ama size kötü bir şey yapamayacak. Çünkü siz ferah çıkıyorsunuz. O kendi tepesinde resmen bir yarasa var. İki kişinin yakın bir zamanda e, kavga ya da çekişme yaşayan iki kişi duyarsanız bilin ki ikisi de çok kötü insanlar. O yüzden hiç umursamayın. Hiç de e, yanaşmayın dahil. Çünkü onların ikisi de kötü niyetli insanlar. Birbirleriyle cebelleşiyorlar. Bırakın birbirleriyle cebelleşsinler ki size zararları dokunmasın. O kadar ki e, sinsilik peşinde, kötülük peşindeler. Yalnız bakın, kuğu gibi oluyorsunuz. O kadar ki ferahlamalar var. O kadar ki güzellikler var. İki tane çok önemli olay var hayatınızda. Yakın geleceğinizde çok yakın, çok uzun bir zamanı yok. Çok yakınlarda iki tane tertemiz olayınız peş peşe yaşayacaksınız ve e, mutluluk içerisinde olacaksınız sevdiğiniz insanlarla birlikte. Çünkü e, ferahlıyorsunuz. Resmen üstünüzden yükleri atıp böyle e, yeniliğe adım atıyorsunuz. Bu yenilik de size çok iyi gelecek. Çünkü nasip kapılarınız önünüze açılıyor. Üç tane ayrı ayrı nasip kapınız var. Bu nasip kapısının anlamı iş olabilir, e, Para olabilir. Yani temiz bir şey. Dileğiniz olabilir. Nasibiniz açılıyor. İstediğiniz şeylerin gerçekleşmesi anlamına geliyor. Üç tane çok güzel kapınız açılıyor ve siz bunlardan çok güzel faydalanacaksınız. Ee, bunun dışında hayatınız çok güzel tertemiz gider ikene bir tane rahatsızlanma diyorum ben aslında. E, dilim varmıyor öbür türlü söylemeye. Böyle bir olay var dışarıda. Bunun haberini alacaksınız. Bir kişi çok ağır bir vaziyette. Yani e, Allah şifasını versin. Öyle gözüküyor yani siyahlıkta gözüküyor. Böyle bir insanın haberini alacaksınız. Bayan mı erkek mi belli değil ama bu sizi birazcık etkileyecek gözüküyor. Dışarıdan biri yalnız ama etkileneceksiniz, üzüleceksiniz. O şekilde gözüküyor. Telefon görüşmeleriniz yoğun yoğun olacak. Temiz temiz, kötü bir şey yok. Sadece şu olay dışında tertemize çıkıyorsunuz. Geçmişinizde bir kişiye sırtınızı çevirmişsiniz. O kişi rahatsızlanacak. Bunun haberini alacaksınız. Ve e, onunla ilgili hem güzel hem kötü anılarınız var. O yüzden de çok fazla e, takmamaya çalışıyorsunuz ama takıyorsunuz açıkçası. Böyle bir görüntü var. Yalnız partnerinizle birlikte çok güzel bir başarınız var. E, bu partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, nişanlınız olabilir. Ama ikiniz birlikte çok güzel bir adım atıyorsunuz. Bu adım size çok güzel keyif verecek ve mutluluk verecek gözüküyor. Çünkü tertemiz anahtarınız çıkmış. Anahtar dükkan olabilir. Neyi kapıyı açıyorsa anahtar e, odur. Araba olabilir, ev olabilir. Anahtarla ne açılıyorsa. O yüzden de anahtar çıkmış tertemiz üç vade sonra. Pırıl pırıl hem de. Kafanızda, düşüncenizde, hayalinizde, hayalini kurduğunuz üç tane olayınız var. Tek tek sıraya koymuşsunuz. Bunları yapma çabası içerisindesiniz. Bunları gerçekleştirme çabası içerisindesiniz. Uğraş gösteriyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok didiniyorsunuz. Yalnız önünüzdeki engeller biraz sizi gerilemiş oluyor. Biraz zaman alacak bunlar. Bayağı bir zaman alacak. Ondan sonra gerçekleştirme fırsatı en azından bir tanesini bulacaksınız. Bir tanesini gerçekleştireceksiniz ve bunun gururunu yaşayacaksınız. Şartlar ötekinlerin gerçekleşmesine izin vermiyor ne yazık ki. Ama bir taneyi gerçekleştirme fırsatı bulup çok da rahat edeceksiniz gözüküyor. Özellikle üç kişiye sinir olmuşsunuz. Sizi böyle bayağı bir uğraştırmışlar, sinir etmişler, kızdırmışlar. Siz de onlara mesafenizi korumuşsunuz. Çok fazla belli ettirmemişsiniz ama içten içe bayağı bir etkilenmişsiniz gözüküyor. Çok temiz bir kalbiniz var.
Kendiniz çıkmışsınız bu sefer. Kalbiniz çıkmamış ama bembeyaz çıkmış. Bunun da anlamı tertemiz, ferahlamış bir şekilde bir de temiz bir kalbiniz olduğunu gösterir. Ve e, kalben niyet etmişsiniz. İki tane niyetiniz var. Bir tane niyetiniz maalesef ki maalesef gerçekleşmiyor ama öbür ilk tuttuğunuz niyetiniz gerçekleşecek. Bu da sizi huzurlu ve mutlu edecek. Mutlu etmesine yetecek yani. Uzun esmer bir yılanınız var. Buna çok dikkat edin. Çok fazla yanaşmamaya çalışıyor size aslında. Uzak duruyor sanki ama içten içe pazarlıklı yılanlık yapıyor. Sinsilik yapıyor. Ne yapıp ne edip zarar veremeyecek ama. Çünkü kenarda kalmış, erişemeyecek size. Size zararı dokunamayacak. Siz yattığınız yerde dua etmişsiniz. İki tane duanız var. Hatta ve hatta sizinle birlikte bir kişi daha dua etmiş. İkiniz aynı şeyi dilemişsiniz herhalde ki iki vade sonra gerçekleşecek ve bunun sevincini yaşayacaksınız. İsmin içerisinde M harfi kim var? Bununla ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Heyecanlanacaksınız. Bayağı bir heyecan duyacaksınız. Ve sevineceksiniz. Sizi mutlu edecek M harfi. Böyle bir görüntü var. Sizi çok çok mutlu edecek. Herhangi bir yerinde de olabilir bu isim. Harf ama çok çok mutlu olacağınız belli. Çünkü iki tane balık yapışık bir şekilde gelecek size. İnsanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişilik bir ortamda bulunacaksınız. Bu eviniz de olabilir. Tam sınırda çıktığı için evinizin dışı da olabilir. Yalnız bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Seviniyorsunuz. Temiz insanlar bunlar. Bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Ailecek, aile içerisinde olabilir ama tertemiz oluyorsunuz. İnsanlar sizi konuşuyor. Başarınızı konuşuyor, mutluluğunuzu konuşuyor. Çekemeyen insanlar var. Bir tarafınız çekemiyor resmen. E, yılan gibi olmuşlar. Bunlar kumral kumral insanlar. Ve e, kıskançlık, fesatlık her şey var onlarda. Bunu da söyleyeyim. Bir tarafınız o şekil duruyor. Bir tarafınız da tertemiz duruyor. Bir tarafınız pırıl pırıl, bir tarafınızda böyle bir sıkıntılar var. Ama size zararları oluyor mu? Hayır, olamayacak. Çünkü siz feraha çıkıyorsunuz. Onlar sıkıntıya düşecekler. E, çünkü e, başarılarınız var, temiz olaylarınız peş peşe var. Ve bunlar birbirlerini didişiyorlar. Birbirleriyle uğraşmaktan başkalarına fırsatları, zamanları kalmıyor açıkçası. O kadar ki çekemez insanlar. Yalnız e, bir yere gitmek istemişsiniz. Önünüz kapanmış. Önünde engel var. Bir yola gitmek istemişsiniz. Yol kapalı şu anda. Bu e, tamamen kapanmamış. Yani ertelenecek bir yolunuz var. Diyelim ki bugün çıkmak istiyorsunuz yola. Bugün çıkamayacaksınız. Bir hafta sonra çıkacaksınız ya da bir ay sonra çıkacaksınız. Böyle bir görüntü var. Ve o yol devam edecek. Gideceksiniz o yola. Ama biraz ertelenmiş bir şekilde gideceksiniz.
Böyle bir görüntü var. Yalnız güç aldığınız iki kişi var. İki kişiden güç alıyorsunuz. İsmin içerisinde E harfi kim varsa bu insanın iyiliği dokunmuş size. Bunu unutmuyorsunuz. Ona göre mükafatlandıracaksınız o kişiyi. Çünkü hayatınızda önemli bir yeri olan, değer verdiğiniz bir insan, herhangi bir yerinde olabilir ismi E harfi. Bunun faydasını görmeye devam edeceksiniz. Yalnız biraz kırgınsınız ama çok fazla belli ettirmiyorsunuz. Kırgın olduğunuz kişiler var. Bu kırgın olduğunuz kişiler sanki böyle kendilerini affettirmek için çaba gösterecekler. Kendilerini tekrardan size sevdirmeye çalışacaklar. Böyle bir görüntü var. Bunu yaşayacaksınız gözüküyor. Kelebekler kadar e, özgür, kelebekler kadar böyle narin, çok da güzel e, ve çok da kaliteli bir ortamda zaman geçireceksiniz. Çünkü bir, iki, üç, dört, beş kişi aynı ortamda çok güzel zaman geçirip cıvıl cıvıl oluyorsunuz. Temiz bir gün geçireceksiniz o gün. İki tane paranız geliyor, haber alacaksınız. Bununla heyecanlanacaksınız biraz. Bir tanesi büyük, öteki biraz daha çok küçük. Yani gelse de olur, gelmese de olur ama geldiği zaman da muhakkak bir yeri oluyor ve temize dönüyor. Çünkü kafanızda maratona girmiş gibi e, bayağı bir çaba gösteriyorsunuz, bayağı uğraş gösteriyorsunuz, bayağı mücadele veriyorsunuz ama en sonunda bayrağı elinize alıp rahatlayacaksınız. Bunu görebileceksiniz. Bu mücadelenizin sonunun hayırlı olacağını kendiniz göreceksiniz. Çünkü genel olarak falınıza bakarsanız eğer aydınlıklar yoğunlukta bir tane şu olay, bu hasta olayı simsiyah çıkmış. Gerisi şunlar var. Bunları da söyledim zaten. Sıkıntı vermeye çalışan, çekemeyen insanlar. Ama gerisi tertemiz. Pırıl pırıl. İnsanlar boş vaatte bulunmuşlar, boş laf konuşmuşlar, yalan konuşmuşlar. Bunları insanları zamanla zamanla hepsini çözmüşsünüz, çözeceksiniz de. Çünkü zeki bir insansınız, çözeceksiniz. Ona göre davranışlarınızı, tavırlarınızı, mesafenizi koruyacaksınız o insanlardan. O insanları bir şekilde hayatınızdan uzaklaştırıyorsunuz. Çok da iyi yapıyorsunuz çünkü onların dışında tertemiz oluyorsunuz. Pırıl pırıl hayat mücadelenize devam edeceksiniz ve başarıdan başarıya koşacaksınız resmen. Çünkü o insanlar ancak size ayak bağı oluyor, başka hiçbir şey değil. Hiçbir faydaları yok. Yılan dışarıda kalmış. Etki yapamıyor. Uzun yola gideceksiniz. Ee, uzun yolun ne kadar mesafesi olduğunu çözemiyoruz açıkçası ama bir yola gideceksiniz diyeyim. O yolda birazcık böyle sorunlar yaşayacaksınız. Sonra gittiğinizde gitmenize pişman olacaksınız. Çünkü gittiğiniz insanlar çok fazla tekin insanlar değiller. Ee, biraz sinirinizi bozacaklar. O yüzden de böyle bir yol var. Ama mesafesini bilmiyorum ne kadar uzun olduğunu gözükmüyor zaten. Ama yol bu sonuçta.
Şimdi geçiyorum fincanın alt tabağına. Alt tabağında gördüğünüz gibi sıralamışsınız sıkıntıları. Peş peşe peş peşe. İnsanlar diken gibi dilleri var, sivri sivri. Bu taraf konuşuyor. Sizin bir tarafınız çok sıkıntılı. Hem konuşuyorlar, hem sıkıntı vermeye çalışıyorlar. Hem çekememezlik var, hem de kötü niyetli insanlar. O yüzden de bu bir tarafınızı bir tarafa da bırakın ee, ve mesafenizi koruyun. Hanenin içerisinde bir karışıklıklar yapmışlar ama artık o karışıklıklar olmayacak. Tertemize dönecek. Ee, bir tane ağır bir hastanın üstünde kalabalık var, gözyaşı var ee, ve e, insanlar dua ediyor gözüküyor. Böyle bir ortam var. Ama bunu atlattıktan sonra tertemize dönüyorsunuz. Tertemize dönüyorsunuz, sonra yavaş yavaş hedeflerinizi yavaş yavaş e, başaracaksınız. Ve hedeflerinizi bir şekilde tutturacaksınız gözüküyor. Kalabalıklar var, gözyaşı var, bir de para var. Para da gözüküyor size. Ya para ya mülk. Yani maddi yönden yüksek bir şey. Böyle bir görüntü de var. Hem sevinci hem hüzünü ikisini bir arada yaşayacaksınız. Ama e, çok güzel de tertemiz mücadelenizle zirveye ulaşacaksınız gözüküyor. Üstünüzden parça parça dört tane sıkıntı atıyorsunuz. Dört tane sıkıntı atıyorsunuz. Hanenin içerisinde boylu boylu insanlar. Güzel temiz insanlar ama bir tarafınız berbat, bir tarafınız çok temiz gözüküyor. O bir tarafınız çekemeyen insanlarda karışıklıklar olacak. Bunun haberini alacaksınız ve e, bayağı bir etkileneceksiniz gözüküyor. Çünkü e, bayağı bir mücadele verip bayağı bayağı da bir e, didişmeler olacak. Ama siz bunların haberini alacaksınız. Başka hiçbir şey değil. Siz bulunmayacaksınız içinde. Sadece haberini alacaksınız. Kafanızda soru işaretleri oluşmuş bazı insanlarla ilgili. Üç tane kişiyle ayrı ayrı kişilerle ilgili soru işaretleri var. Bunları çözeceksiniz. Böyle sanki e, haneye bir kırılmış, arkasını dönmüş gitmiş. Üzgün biri var. Kalbi yan olmuş. Sevdiğiniz bir insan bu. Kimse kırgın gözüküyor. Kalbi yan olmuş gözüküyor. Üzgün gözüküyor. Ama bu kişi kimse tekrardan gelecek. Tekrardan temize dönecek. Tekrardan e, o kişiyle aranızı düzelteceksiniz gözüküyor. Sıkıntıları, sorunları çözeceksiniz. Öyle bir ortam olacak ki bütün sıkıntılarınızı çözme noktası bulacaksınız ve e, birbirinize kenetleneceksiniz resmen. Böyle top haline gelip de böyle hani daha güçlü durmaya gayret göstereceksiniz ve başarılı olacaksınız bu konuda.
Çünkü güç aldığınız insanlar var. Destek aldığınız insanlar var. Ondan sonra da güçleneceksiniz. Sonra hedeflerinizi tek tek e, ulaşacaksınız gözüküyor. Kalben, çünkü iki tane dileğiniz var tepede çıkmış. Zaten bu fincanı niyeti ettiğiniz üç tane dileğiniz var aslında da bir tane dileğiniz gerçekleşecek. Öteki ikisinin önünde engeller var. O bir tane dileğinizle en büyük olan dileğiniz gerçekleşiyor. Çünkü böyle kabarık bir şekilde çıkmış, güçlü bir şekilde çıkmış. Güçlü bir hal alıp ve gerçekleşecek. Size de bu çok çok keyif verecek. O kadar mutlu olacaksınız. Çünkü en önemsediğiniz dileğiniz gerçekleşecek. Ve buna da dört vade var. Dört vade sonra bunun sevincini yaşayacaksınız. Yalnız e, şunu söyleyeyim. Dört parçaya ayrılacak olan çok güzel bir mülk mü, para mı onu çözemedim. Böyle bir şeyiniz olacak. Dörde bölünecek ve çok çok da iyi olacak sizin için. Dediğim gibi hem sevinci hem hüzünü hem mutluluğu ve üzüntüyü bir arada yaşayacağınız bir olay olacak. Ve bunu atlatacaksınız gözüküyor. Çünkü yavaş yavaş atıyorsunuz üstünüzden ve temize dönüyorsunuz. Bu şekilde çıkmış. Özellikle iki kişiye çok fena bir şekilde laf sokacaksınız. Ve iyi yapacaksınız. Çünkü o insanlar yılan gibi çıkmış zaten. Sıkıntı vermeye çalışacaklar. Siz engelleyeceksiniz. Sıkıntı veremeyecekler. Böyle bir görüntü var. Ve bir kişi de sizin canınızı sıkacak. Dili uzamış haneye doğru. Ama siz fazla umursamayacaksınız. O kişi kimse o yılan. Ondan uzak durun. Çünkü kötü niyetli bir insan. Size kim laf sokacaksa o bilin ki o yılan. O yüzden ondan mesafenizi koruyun. Hayatınızdaysa hayatınızdan çıkarın. Bir daha da onun yüzüne bakmayın. Çünkü kötü niyetli, simsiyah biri çıkmış. Bugünkü fal serimin sonuna geldim. Arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Az kaldı. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun inşallah. Ve bütün sıkıntılardan hep birlikte kurtulalım. Dualarımız bununla. Tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.